Hamza salam dostlar, kanala məhəbbətli siz. Mən elə hincəliyə bu günlenme məsələm var, həmcəbdana. Qələd, dobod oyun, və fantazi oyun, bir də nə tarixi qədəm vurmuş oyundan birini. Qədim oyundur, hətta də tarixə qədəm vurub-vurmadığını da bilmirəm. Yəni bir daha oyundur ki, hava əsabsız olmadı. Əsabsiz dinc olmadı. Qəşətdə Elyan Məhdid Hərzadə fikirləşirsiniz, bunu oynamağan eləyə bilərsiz. Əsabınızın içinə soxtar, avtofa götürəsiz. <laughs> bu oyunumuzun adı Castle Creatures. Büyünce de Castle Creatures'a başlıyor. Eğer bu tarzda e, seri halatında oyun olmak istiyorsanız bu videoları videoda like ve kanalıma da subscribe edin bakarızdan sonra. Pes. Eynirik. Geşah, bir geşah geşah, vur geşah, bir acı da. Geşeh bak. Büyün geşeh Olmadı çak. Geşeh bak. Hop. Evet, büyün karakterimizi götürüyor. Mən abi karakterim. Abiyi de söyleyeyim. Göğüm abi var. Abı var. Allah! Abımız var. Labi sevirəm, söymürəm, bilmirəm. Abiyi götürək. Abiyi götürəcək necə olaracaq? Abi ilə qabaqcadır. Yaxşı. Alın səri imza başlayaq. Ümidvaram ki, xoş e, keçəcək vaxtımız. Hə, nə olur burada? Can, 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 can. Oğlum. Oha. Oh. Am biz adam üçün balastrimi çalırdıq burada, nə? Hə? Şüş. Lan gəlin buraya. Oy. E oynuya gətmirəcəksən ki, space naqılılsa, space naqılma. Oho. Aha. Əslən naqılılır, o köşəkdə. Orvad azva oxat deməli istəyirəm də. Yaxşı, bunlardan şey gəldi. Əslində gəldim zaman oynanmışam, uşaqlıq vaxtımda oynanmışam, yadımdadır yox. Bacaxdı. Ya. Oho. O. Ya Kardeş ne deyirsin? Cet, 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 cet. Aha. Burada da A. E. Hold. Aha. B. W. Aha. Tamamdır. Kardeş. Mersi. Ya. Burada neymiş? Yuxardan da yol. Yax ki, yax. Adamını yattılar orada. Sərbazda hara et. Lan büyüdü. Kardeşim ne yapsan lan sen? Abi heyran. Gel lan buraya tutacağım bir daha. Şah diyeyim bence Kaldım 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 kaldım. Yettim lan. Yettim. <machine for Floyd appeal> Gel lan buraya. Oy <laughs> oy Lan tahtı lan size. Ha sabun yok. Cüldüm buraya. Əniyə e, deyirəm bu sabur edəməli oyundu üçün. Yəni deyim. Bir pointə əmələn bir az zərf gol ya bir məhdəlsən ehtimal ki əvvəldən ispan olasan var ona görə deyirəm. Ya o adamlar şey məsələn gəldiyimi oyunu oynamayıblar. Lan əslində dərdəm məsələn ə, adamlar ki max spinlə oynamayıblar max spin keçididir. Onlar məsələn amma oynayıblar qalibində təvə onu. Qatımında oynaya bilməz. Ayda yadan lan. lan kız acayip adam öttü şu da öttü kız alıp yapacak lan ney bile lan buraya. Allah kızlara kurtul diye mela geldim lan sizden ben kurtulamayacağım Allah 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 Tut, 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 Tam bir vuracağım səni. Sənin haqqı vurman yok. Öyle mi dursun ki öyle de taht bile de. Matadu. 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 baban. Tamam, daha değmem vurabilirler. Alma abi. Geç. Dün tizaha hamdisi inandı. Lan benim dostum öldürenmezsiz. Caldım da yettim oğlum yettim. Uuuu. <laughs> <laughs> Yok yetiremedim. Uuuu. <laughs> Uuuu. Oh. tut tut. Tut tut tut. Oda oda oda. Ah tuh tuh. Oh combo ya. Oh oh. Ah kula kula. Ah. Ah çöyne söyleniyor. Ben kardeş. Lan bu hadi ne azur alım ben. Amma da kodumum. Ben. Ben kaçtım. Aha mezic. Mezicimi çok atıyor. Bugün çok at. Mezicimi çok. Mezicimi çok at. Buradan haraç edelim. Buradan geç bura. Tak bura. Ya Allah. Ya Allah. Habil Allahu ekber. Lan ne haber? Ölün lan. lan? çıksın da o. Gelin gelin. Lan benim dostum Gel lan buraya. Ya uşak. At O ne? Hem de lan buraya. O da sürü adam getirdi lan. Mozu verir ben, Efendim mozu her özüm bilmirəm hara vuru. Onu söyle her tane getir. <laughs> Öl lan sen de salak. Her köyde sürüt diyemiyorum. Kardeşler geyirik. O hem gidicek öldürecek hamını. ne biz burada öldürecek. Oy. Bak öldük. Oy. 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 Tam bir saat oldu. Aptıram. Bir de taplarım gel buraya. Oha. Tehti mene. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel Allah bu Oh be. Bildik. Lan o niye? Lan oynatsın. Gel lan buraya. Gel oynatarım. Gel kamını alacağım o adam. Gel lan buraya. Hop. <laughs> Uuu. Ya Allah bunun pass. Lan. Sen kimsen, lan sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Otur. Gel. Ye. Ye. Lan bu niye bu tür çok da damladı lan? Öl ölü mut lan. Get lan get. Lan taktıram bunları. Vururam öldürürüm. Alın lan ne pok yürü. Hemşerim de zayıf de ihtimali. Lan sen bir saat de onu değiliz ha. Gel lan buraya. Öldü. Daha çık kurtarmaz du du öldü bu vallahi öldü <laughs> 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 Eyvallah Hesabım dinlendi lan. Gel lan buraya. Lan, nasıl sana, gel lan omunuz kududunuz. Gel lan Kardeş su. Su sende. Tevihleme ya. Öyleyi niye bu? Bunun lan etmen değil. Ya da du borcumu ver. Du borcumu ver. Bu eləme ya. Böyle. Ya burada. Lan burada bu eləməz. Ya pis. Ya Allah. Allah. Eləmeyin. Allah. Bismillah. Onanız. Azmə məni falan Azarım lan səni. azarım lan səni. azarım lan səni. azarım lan səni. Lan şuxluq, bu edə canın yarısını zaxtıq. Allah'ım reyav. <laughs> Oha. Bu durdu. Bu durdu. Bu durdu. Bu durma. Bu durma. Oturma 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 Aha patlattım Ben Vladimir la hincari yadı bebeğim Assa bahçe Anansı pat Bu ıska. Allah Allah. siz ne? Kospoda onun biz var. Kardeş. Da o verdi? ona göre. Olabilir. Lan yoruldum sizi. A W A W vurmaktan. Ölün lan ölün. Ölen günlerde yok. Ey Öz bebeğim. Döz bebeğim. Öz bebeğim. Sub zero. Allah. Nasıl ne bitti? Yok. Yok. Olacak. Doğun ben, doğun ben sen de doğun soğum anasını satayım. Yavaş lan. Adam oğlum, adam oğlum dostum bak. Haydi adam, Gel lan buraya, gel lan. Oh, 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 oh. oh. Eheheheh Eheheheh Ölüm lan Oh be Allah Neymiş Allah'a sığın Eh be ya Lan bu ne ya Lan buraya. O kızları kurtaracağım. oha Allah'ım. Oh, Hoppala. Artım lan sen aşağıya. Evet lan C ne şöyle. Oh. Gel gedik. Oh karguş. Aha. Yapayın kız Lan senden korkan sen kimin olsun lan. Senden korkan sen kimin olsun lan. Ama oha lan. Aha, oldu? Iskaladın mı lan? Oha. Onun. Uuuu. Bir çaktı bilemem. mi? Kardeş Kardeş Aha Aha Ah da Oha tam en Son, sen ne gari bir şeymiş <laughs> Oha. Tercih usuluk. Oh, almanı ver. Beyazı almıştım zaten. Lan bir özünü lan. Gel lan buraya. Hey, bu seher şey. Allah'ım buraya mene terletme lan. Allah'ım buraya. Çekilin lan. Bir bu sete düş. bu düş. Ah. Oh be. Öldürdük lan bu. Angutu. Oh. Lan canımız atıldı. Ah hendi çok eee. Bilmem. Yani, Kayı kopyalar ee, Bakacağım da ya. Kopyalar Mesela atacağım bu acı bebeğim, öp bebeğim. Gördünüz? <laughs> Kız öptü bile. Gördünüz? Daha eşeğlerin elinden kurtarsan kızı öperler bile. Ha, bulabilirim. <laughs> Neymiyat gücümüzü çok aldık. Gücden biraz e, çamburumuz var. Biraz da onu çok aldık. Daha da defensi çok aldık. Aha. Elle saldı işimizi. Evet. Bir kısmı çektik lan bir gün. Bu, bir tane bu, bu, bu. Ha, aha, aha. əşə gəlmişdi. Görərarə gəcəxd. Yaxdı. E gəl qardaş, gəl. Aha. Mən birdana dürbün e istəyirəm. Sən o çəmi şeyinsən, sən də salat istə. Ey vallahi, istənjürəx. Onlar dey olmazsa cəmiyə soxmayacaq bilər. Yaxdı da. Eh bu qismətdə üçün, e, olar, az az tutacağam üçün oyun fikirlərim məhdudlar. Bəli, az tutaqcı eşək şey olsun da həyəcanı olsun. Vallah olmasın da. Baş e, buracan baxdız üçün mersi. Əgər bu tərzdə videolardan xoşlaşırsınız, bu videoları like elib və kanalıma subscribe elməyə yazdan çıxmas. Əgəldən çıxan qattan o bəs videoğlarımız dəbləs və düz burdan nə edə bilərsən? Subscribe eləsən özünə yaxçı baxın. Obis videoda görüşərik. Gur belədir. Obis videyə ta Good damn office. Bye-bye.